Sevgili eğitim emekçisi arkadaşlarımız ve eğitim üyesi öğretmenlerimiz, iki bin yirmi dört yılı öğretmenlik mesleği kariyer basamaklarında ilerlemeye ilişkin kılavuz yayımlandı. Bizler de bu kılavuzla ilgili sizin için kısa bir bilgilendirme videosu hazırladık. Kılavuza göre her iki programın da süresi seksen ders saatidir. Başvurular mebbis üzerinden yapılacaktır. Eğitim programları ÖBA üzerinden tamamlanacaktır. yirmi ve on yıllık süre hesabında son gün otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihidir. Başvuru tarihleri yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört, bir Ocak iki bin yirmi beş'tir. yirmi ve yirmi yedi Ocak tarihleri arasında ek başvuru olacak. Başvurusu reddedilen öğretmenlerimiz en geç beş iş günü içinde itiraz edebilecek. Kılavuzdaki sertifikaya bağlı özlük ve mali hakların kullanımı ile ilgili bazı örnekler hazırladık. Bu örneklerden bahsedeceğiz. Örneğin bir beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinde kıdem şartını sağlayan eğitim programını iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde tamamlayan ve değerlendirmesi üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde sonuçlandıran bir öğretmenimiz için düzenlenecek sertifika tarihi tüm şartları taşıdığı tarih olan iki Ocak iki bin yirmi beş olacaktır. Özlük ve mali haklarından sertifika tarihi olan iki Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yararlanacak. Yine başka bir örnekte iki yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihinde kıdem şartını sağlayan, eğitim programını on dört Ocak iki bin yirmi beş tarihinde tamamlayan ve değerlendirmesi on beş Ocak iki bin yirmi beş tarihinde sonuçlandırılan bir öğretmenimiz için düzenlenecek sertifika tarihi tüm şartları taşıdığı tarih olan on dört Ocak iki bin yirmi beş olacaktır. Özlük ve mali haklarından sertifika tarihi olan on dört Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yararlanacak. üç on yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinde kıdem şartını sağlayan, eğitim programını on iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde tamamlayan ve değerlendirmesi on sekiz Mart iki bin yirmi beş tarihinde sonuçlandıran bir öğretmenimiz için düzenlenecek sertifika tarihi tüm şartları taşıdığı tarih olan on yedi Mart iki bin yirmi beş olacaktır. Özlük ve mali haklarından sertifika tarihi olan on yedi Mart iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yararlanacaktır. Uzman öğretmen ve baş öğretmen unvanı verilenler sertifikasının düzenlendiği tarihten itibaren ünvanları için öngörülen eğitim öğretim tazminatından yararlanacaktır. Uzman öğretmen ve baş öğretmen ünvanı için adlarına sertifika düzenlenenlere ayrıca bir derece verilecektir. Siz de eğer herhangi bir problem yaşarsanız lütfen bulunduğunuz ildeki ya da ilçedeki eğitim iş şubesi yöneticileriyle iletişime geçin. Gerekli olan tüm yardımı sizin için sağlayacaklardır.
Sendikamız Eğitim İş.